Yok mu? Bir de öğleden önce bir tanesini içiyordu, bir buçuk. Akşamda bir tanesini içiyordu, bir buçuk, üç. Günü kapatıyordu. Fix her gün.
Sonra ona şey aldık da su şişesi aldık.
He, su şişesi falan aldık, onu doldurduk falan. Fix her gün bunu iç, içmeye falan başladı. Şimdi belli bir süreden sonra vücut gerçekten su istiyor. İçti, içtiği zaman su iç, istiyor.
Evet.
Sonra başladı su falan içmeye. İçiyordu da yani, anladın mı? Ondan sonra bu olaylar falan vesaire derken su seviyemiz günden güne düştü. Düştü, böyle küçük pet şişelere kaldı yani.
Midesi küçüldükten sonra da su içiyordu anne.
Midesi küçük aslında.
Ameliyattan sonra da normal hayatımıza döndük biz ha.
Hmm.
Yemeğini memeğini yedi.
Oğlum bağırsağı patlaması bizi bir sene geri attı.
Ama gene de
Evet ya.
Bağırsak patlaması annem bugün üçüncü, dördüncü kemoterapiyi almış.
bitmişti.
Kanser vücudundan tamamen atılmış. Annem şu an normal hayatına devam ediyor.
Evet.
Bağırsak patlaması bizi bizi bay, başka bir seviyeye soktu.
Kemoterapi kaynaklı olamaz mı bağırsak? Genelde hep öyle diyorlar.
Hayır, olamaz çünkü
Bizi, bizi o enfeksiyon, biz şu an enfeksiyonla savaşıyoruz.
Apandis sıvısından kaynaklı olabilirmiş.
Kanserle değil.
Apandisi patlamak üzereyken bir sıvı salgılanıyormuş. O da bağırsakların zarını mı ne inceltiyormuş.
Hayır, onu ben bir şey diyeyim.
Onu Ali Hoca söyledi bana.
Annemin bağırsağı niye patladı biliyor musun? O yüzde bir milyon eminim fazla lağma aldı.
Bence de öyle bir şey.
İnternete yazdık fazla lağma. Annem
Çünkü bağırsak
İyi de
bir
zaten
burada ki
haftada bir
düğümlenmiş.
şey, burada bu tarafta, bu tarafta bir biriken
haftada altı kere lağma aldı. Lağma bağırsağı patlatıyormuş.
her gün her gün
bağırsak şey
Her gün lağma
kanka her gün lağma
buradan veriyor.
almak.
Zaten
Google'a yazdım
verdiler her gün.
buradan verdiği zaman bura şey boş, arada bir yer burası.
bağırsak niye patlar değil, lağma almak. Fazla lağma almak.
Bunu mesela doktora söylediği zaman çıldırıyor.
Doktor bilmiyor işte. Şimdi sen abi bu arada kadına sen lağmayı verirsin de oğlum bile fazla lağma patlatayım.
Ya Aslı'nın kızı da lavasız dışarı çıkmıyor. Günde üç küre, dört küre lava yapıyor.
İşte fazla lağma.
Kim?
Aslı'nın kızı. O da bağırsağında sıkıntı var.
Ama onda şey ya, şey mesela anneminki tıkanmış ya da düğümlenmiş, ona rağmen lağma vermişler.
Oğlum annemin de altmış yıllık bağırsak.
Belki tıkalı ya da düğümlü olmasaydı lağma
Tıkalı bağırsağı verdi mi patlattı. Tıkalı zaten.
Evet.
e, verilmez, verilmiş bile olsa belki patlamayacaktı.
Tıkalı bağırsağı verilmez.
Hmm.
Tıkalı bağırsağı verilmez zaten.
E, o zaman o nene vardı
Nere?
Kaka.
da o da Aydın Hoca onu ameliyat etti.
Nerede?
Kilo.
Bağırsağı patlamadan müdahale etti.
Temiz orayı.
Onun da bağırsağının ucunu dışarı aldı da neneyi hatırlıyor musun? Yan odadaydı.
Gerçekten orası, orayı bir hatırlamıyorum ama tabii ki de çok zor bir şeyden döndü yani. Kadın mesela o gün herkesten konuşuyor ediyor.
Evet. Enfeksiyon.
Sabahına çıkacak her şey normal.
Evet.
Geceye böyle bir bomba çıkıyor.
Hem de nasıl nasıl bir bomba ya.
Hiç unutmuyorum o günü.
Çok zordu yani.
Yani o gün
Gerçekten güldük, eğlendik, yedik, içtik, sohbet ettik hatta.
o gün de ben işteyim ha yani. Sema aradı beni saat on birlere doğru. Dedi ki Sevda dedi, annem dedi işi kötü falan filan. Dedim ki ne kötüsü, akşam konuştuk yani, anladın mı? Ondan sonra baktım gerçekten arka tarafta bir inleme sesi var yani. Annem inliyor. Oo diyor yanıyorum. Oy böyle yapıyor, anladın mı? Dedim dedik şey de sen dedi gelsen dedi iyi olur falan filan dedi. Hani korkuyorum falan dedi. Dedim hoca dedim ne söyledi? Dedi ki bekliyoruz falan dedi. Annem bunu dedi. Ben saat on iki gibi gittim. Bekledik yani, onlar da bekliyordu. Ben on iki gibi şey gittim. Beni on iki gibi getirdiler. Çünkü kulede işim falan vardı. Araba yoktu yani.
Orada çabuk çabuk beni getirdiler hastaneye. Zaten ben oraya düştüm. Servisten çıkarıp ameliyathaneye gidiyorduk yani. Annemle birlikte, anladın mı? Orada şey yaptım. Onun dışında iptal yani gerisi.
Ben daha geç geldim ama.
Siz sabaha doğru geldiniz.
İki gibi falan.
İki değil dörtlere doğru.
Saçma ama dörtlere doğru çıktı zaten.
Yedide çıktı.
Seninle birlikteyken aradın, sonra sen beni aradın ya.
Hayır yedide.
Dedin gazmaz değil dedim, bağırsağı patlamış, ameliyata girdi. İşte
Tamam ben seni dört gibi falan aradım. O muhabbet dört ya üç, üç buçuk dörde falan geliyordu Seda. Üç buçuk dörde falan geliyordu.
beni Sema aradığında ben dedim ki ben geliyorum. Bana dedi ki saçmalama dedi. Küçük bir operasyon geçirebilir. Gaz var dedi.
Çünkü Mikail, Mikail çünkü ne biliyorsun?
Nasıl geleceksin?
E, şeye girmeden önce, ameliyathaneye girmeden önce orada bana da aynısını söyledi. Küçük bir operasyon dedi. Bağırsağında dolanması gereken gaz. İşte midede büyük ihtimalle bir dikiş açıldı. Oradan girdi. O yüzden bu kadar şiddetli karın ağrısı yaptı. Ve ben de o yüzden rahatım yani öyle dedikleri için, anladın mı? Ama olay öyle değilmiş.
Allah'ım. Ben hep gözümü kapatınca mesela hiç derin uyuyamıyorum. O, o, o şey geliyor gözümün önüne. Gene Ahmet Hoca'nın o soğukkanlılığı. Adam nefes almadan anlatıyor şimdi. Beyni, insanın bir beyni üşüyor.
Tabii işte hasta diyor ki bize geldiği zaman çok kötü bir durumdaydı. Yok işte bağırsağın yüzde seksenini doksanını aldık. Safra kesesi çürümüştü. Ondan sonra
Yüzde seksenini mi almış? Yok.
Yok ya, almamıştır o kadarını.
öyle dedi ama ilk bize ameliyattan çıktığı zaman.
İlk beş saat önemli. Ee, şey organlar
İlk yirmi dört saat önemli işte e, her şeye her an her şeye dedi hazırlıklı olun.
organları durdu. Kalbini şuraya bağladık. Yok bilmem nesi şuraya.
Adamın yüzüne karşı da pat pat denilir mi böyle ya?
Tek sefer, tek nefeste söyleyeyim çıksın yaptı yani.
Alışmışlar yani.
Dedi o insan bir, bir ağlamıyor ilk, biliyor musun? Bir, bir donuyorsun.
Tabii canım, o kadar şok şey onların.
Bir habile var ya, nefes mi alıyorum? Lan ben nereye?
İşte ben de şey dedim orada. İşte her an her şeye hazırlıklı olun ki hazırlıklı olamayacağız dedim. Bu kadının dedim yaşaması lazım. Döndü bana dedi ki ben de tanrı mıyım?
Yani bilmiyorum ya. Habire var ya bir nefes böyle değilsin ki Allah'ım sanki rüyadayım yani. Bir sarsılıyorsun bir o yana bir bu yana. Ondan sonra bir boşalıyorsun yani, değil mi? Ne, ne saçmalıyor yani. Şimdi desek ki hani hastaydı Muhammed dayım mesela, ya süreci
Hastaydı, kötüydü. Bekleniyordu biraz.
İşte onu kabul etmediğimiz için, anladın mı?
belliydi, anladın mı?
Yani normalde onlara göre hani normal geliyor ama bize o normal gelmediği için, kabul etmediğimiz için, yediremediğimiz için o yüzden insanlar böyle daha üstüne gidiyor. Yoksa dediği gibi
Ama şey işte, ama annemin öyle bir durumu yoktu ki. Annem gayet iyiydi yani. No, ya, bize yaşı genç diyorlar, değil mi?
tabii sabah çıkacaktı işte.
Yani bize umut veriyorlar. Kilosu zaten çok Kilolu olduğu için çok da kötü bir durumda değildi. Zayıflama, o kadar zayıflamıştı ama yeteri kadar zayıflamıştı.
Bu operasyon olmadan önce se- seksen beş kilo mu neydi?
seksen beş kiloydu.
seksen beş kilo yani gene de fazla kilosu vardı ama gene de dombileydi yani, anladın mı?
Evet. Aynen öyle.
Mide ameliyatı olduktan sonra.
Yani şöyle gücü kuvveti
Hı.
Zaten doksan yedi kiloyla mı?
yerindeydi.
doksan üç, doksan beş kiloyla mı girdi?
yüz yirmi kiloydu, e, yüz, yüz on kiloydu mu? yüz on beş kilo mu?
doksan yedi kiloyla mı doksan beş kiloyla mı ne girmişti ameliyata, ilk
Öyle bir şeydi.
doksan beş
doksan beş kiloyla
ameliyata?
kilo, ha, on kilo gitti.
tabii o süreçte hoca da zaten dedi verebilir falan. Sonra biz ameliyat olduk, eve geldik falan, şey yapmadık yani ilk başlarda biraz şey, daha sonra normale döndük yani, anladın mı? Normal yemesine içmesine.
Kendi işini, gücünü, yemeğini, işini falan.
Çok kilo kaybımız olmadı o olaydan sonra, anladın mı?
Evet.
doksan doksan beş kilo falandı.
Hatırlıyorum. Yani annem genç, e, kanseri kötü bir durumda değil. Gücü yerinde diyorsunuz. E, zaten çok kilo kaybetmemiş. Yani kaybetmiş ama gene kilosu yerinde.
Hı.
Gene eve geldiğinde de mesela geçen geldiğimizde daha bu şeyde gene böyle gayret etti, çiçeklerini suladı, o yan bu yan bir
Sağlığı yerinde.
Tabii tabii.
hareket edeyim evin içinde ama
Hı.
Kötü de- yani şey değildi yani.
ay.
Nasıl kabul edebilirsin ki yani o saçma bir şey. Muhammed dayım artık son evrede ya- yani.
Ya Muhammed dayıma diyorlardı çünkü yani filmlerinden falan filan.
Evet.
Çünkü artık adam e, diyelim ayda bir kemoterapi alıyorsa bu sefer haftada bire döndü. E, tüp müp evde mesela o hava veriyorlar ya şeyde de tüpten veriyorlar. O tüp müp aletler falan getirdiler. Ki dayım zayıfladı ekstra o ayrı. Yine zayıflamıştı. Dayım da çok zayıfladı bu arada. Bir ara bir iyilendi yani bir, o geldiği zaman.
Evet onu hatırlıyorum.
Sonra sonra
O çok çok ama o bir de bir, bir deri bir kemik kalmıştı abla yani.
bak o, o evreye geldi benim dayım biliyor musun? Sonra bir topladı. O göğsündeki yani akciğerindeki kitleler küçülmeye başladı. Akıllı ilaca uyum sağladı. Dayım normal buralara geldi, gezdik.
Hmm.
Yani normal bir birey gibiydi ki uzun boylu bir adam. Anladın mı? Ya, ya annemin o zaman gidip gördüğünde dayım da enfeksiyonla çok mücadele etti. etti. İki ay falan hastanede yattı bu arada. O normal enfeksiyon kaptı anladın mı? Yani insanlarla temas etmemesi lazım.
Evet.
Alev, ateş. Ki dayım hiç ameliyat olmadı. Zaten dördüncü evre olduğu için.
Aa, öyle.
Ee, onun mesela mesanedeydi.
Ana kaynak orada.
Ana oradaydı. Sonra metastaz yaptı.
Yayıldı.
Ki bu hemen de olmadı. Ha, dört beş sene sonra dayım mesanede o gidip kazıtıyordu orayı mesela.
Aa.
Hemoroid gibi düşün. Gidip e, diyelim beş ayda bir, altı ayda bir küçük bir operasyon geçiriyordu. Yani dişi bir şeydi, ürüyordu.
Hmm.
Sonra ciğerinde falan olunca o da bir hafif griple falan anlaşıldı biliyor musun? Sırt ağrısı, grip. Öyle doktora gidince onlardan belli oldu. İşte o, o evre böyle ilaç falan da işe yaradı. Hani böyle küçülmeler falan oldu. Artık artmıyor.
E şimdi hani lezyon diyor ya, bizde bir tane var diyelim. Dayım burada, burada. Hatta ses telleri de konuştum hiç dayımla. Hiç böyle sesi kısık Fatma teyzem gibiydi. Boğazlarına falan, lenflerine dayanmıştı. Yani böyle şişlikler falan görüyordu. E, ses tellerini de etkiledi. Böyle kısık konuşurdu mesela. Nefes alırken böyle göğsü iner çıkar. En son zamanda hiç böyle hareket hali yok. Bilinç kaybı yaşama. Anladın mı?
Hadi ya.
Sürekli yatmak halinde. Evet. En fazla işte kemoterapiye gideceği zaman normalde dayım o gibi süreçlerde kendi gider kemoterapisini alır hastaneye tek başına geri döner ki İstanbul'u biliyorsun.
Evet.
Onun evi burada, bir uçta da hastane, kendi gider gelirdi.
Ben yatıyorum gençler. Hadi iyi geceler. Saat yedi oldu.
İyi geceler Sevda.
Uykum geldi.
Sonra sonra taksiyle götürüp götürmeye başladı. Dayım kendi kendine hareket edemedi ama dendi yani artık hastanede kalırdı, şey yapardı mesela. Dediler hani eve getirin.
Hı, daha başka bir şey yapamayız.
Aynen. Ama mesela bekleniyordu.
Evet.
Ama bizim yaşadığımız bir, bir şey yok. Hatta o gün doktor dedi ki istersen bugün çıkartayım. Hani senin rızanla imza at. Hani tabii menatla demek çıkarım falan. Ama dedi bir gün daha kalsan dedi. Hem dedi netleşmiş olur bir bakalım falan. Hani yine vücudu su kaybetmişti ya. Bir iki serumun var daha da iyi olursun falan. Dedim anne bugün çıkacağımıza yarın çıksak. Yani bir gün yani ha bugün ha yarın.
Evet.
Toparlanmış da oluruz falan. Allah'tan öyle bir şey yaptık yani. Ya buraya gelsek biz bunu fark edene kadar, bunu alıp oraya düşene kadar.
Allah korudu evet. Onlar onu anlayana kadar.
Evet.
İki saat bile beklemek ne kadar çok enfeksiyon yaydı yani. Allah korudu yani.
Hmm. yirmi dakikada ameliyata girmiş bu arada. iki saat değil. Doktor öyle dedi.
Ya.
yirmi dakikada.
Ama kızların anlatmasına göre iki saat falan bekleniyor.